1000 doları kaç katı yaptık son bir ayda arkadaşlar? Bu arada bu videoda 1000 dolar sembolik bir rakam. İsterseniz sizin 100 TL'niz olsun, 1000 TL'niz olsun veya 100.000 TL'niz olsun. Hiç fark etmez. Çünkü burada kaç katı kazandığımız önemli. Basit hesaplama olsun diye 1000 dolar yazdık. Sizin de bakiyenize göre buradaki hesaplamalardan eğer bir ayda kripto kurdunu takip etseydiniz veya takip etmiyorsanız neler kaçırdınız ya da bir ayda neler kazandınız, gelin beraber bakalım. Şimdi hemen ilk coin'imizden başlayalım. İlk coin'imiz Camelot arkadaşlar. Bu arada bu videoda her şey verilere dayanarak ve geçmiş canlı yayında söylenen sözleri gösterilerek anlatılacak. Eğer bu videoya inanmıyorsanız her şey ortada arkadaşlar. Kendiniz de gidip bakabilirsiniz. Gelin anlatayım. 2 Şubat'ta olan bir canlı yayınımız vardı. Orada Camelot 656 dolardı. Burada yazan ATH ise arkadaşlar son bir ayda gördüğü en yüksek rakam. Eğer siz bu coin'i 656 dolardan 100 dolarlık alsaydınız 0.15 adet geliyor olacaktı size. Şimdi eğer en yüksek gördüğü rakamdan 3341 dolardan satmış olsaydınız 0.15 adedi 508 dolardan satmış olacaktınız ve 5.08 katı bir kazanç sağlamış olacaktınız. Gelin canlı yayınımıza bakalım. Eğer bu verilere inanmıyorsanız oradan gösterelim.
Bugün de şu an size canlı yayın yaparken ATH seviyelerinde dolaşıyor. Hocam ATH'ken mi bahsediyorsunuz demeyin, dinleyin. Çünkü anlayacaksınız.
Canlı yayınımız 2 Şubat'ta gerçekleşmiş. Bunu da siz de dinlemiş oldunuz. Şuradan bakabilirsiniz zaten. 2 Şubat 2023 yazıyor. Anlayacaksınız demiş. ATH seviyesinde olmasına rağmen hemen gelin gösterelim. Anladık mı? 2165 dolar şu an anlık fiyatı arkadaşlar. Peki gördüğü en yüksek seviye ne? Biz videoyu çektikten sonra, canlı yayını yaptıktan sonra gördüğü en yüksek seviyede buradaki coinlerin hepsinin verilerini coinmarket.com'dan bulabilirsiniz. Benim gösterdiğim şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. 30 günde en yüksek gördüğü rakam ne? 3341 dolar. Bizim sunumumuzda ne yazıyor? 3341 dolar. Demek ki eğer canlı yayında bahsederken önemli olduğunu vurgularken 650 dolardan alan birisi ATH'da satsaydı arkadaşlar 5.08 katı kazanmış oluyordu. Hala da kârda bu arada. Hala satmadıysa hala da kârda. Camelot hakkında da şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Biz Camelot tokenlarımızı sattık. Neden sattık? Çünkü Camelot token'da bir launchpad tarafı var. Yani oradan bir ön satış çıkıyor bazı coinler için. Orada satış politikasını beğenmediğimiz için, Camelot token'ın burada işgüzarlık yaptığını düşündüğümüz için Camelot'tan şimdilik vazgeçtik. Ama ilerleyen zamanlarda satış politikasını değiştirirlerse tekrardan o ön satışları inceleyip Camelot token'a yönelebiliriz. Şu anki durum bu olduğu için vazgeçtik. Hiçbir şeye fanatik olmamak lazım. Şimdi gelin ikinci token'ımıza geçelim. İkinci coin'imiz neymiş? Vela Exchange.
Gene 2 Şubat'taki yayınımızdayken 2.85 dolarmış. 100 dolara 35.08 adet alabiliyormuşsun. Bu videoda 10 tane coin'den bahsediyoruz. Hepsine 100 dolar yatıran bir yatırımcı tipi bakalım ne kadar kazanmış. Hemen gelelim yayına dönelim.
Evet, şu an 2.82 seviyelerinde. Bu da yeni bir coin, öyle söyleyeyim size. Ve işte 4 gün önce zaten ATH'ını yapmış. En düşük fiyatı da daha 7 gün önce.
Hı hı.
Yani çok yeni coinlerden bahsediyoruz size.
Çok taze.
Gelin bakalım şimdi ne kadarmış. Vela Exchange'e geldik, 6.74 dolar anlık fiyatı. Peki biz bahsettikten sonra en fazla ne kadarı görmüş? Nereden bakıyorduk? Hemen şuradan bakabiliyorduk. En fazla 30 günlük düşük ve yüksek olarak şurada gösteriyor. 7.68 dolarmış. Yani ne demek oluyor? Gelin sunuya tekrardan dönelim. 7.68 dolardan satan birisinin 100 doları 269 dolar olmuş. Gelin biraz daha hızlı bir şekilde ilerleyelim. Üçüncü coin'imize geçelim hemen. Üçüncü coin'imiz Magic arkadaşlar. Magic yayında bahsettiğimiz zaman 1.78 dolarmış. 100 dolara 56 tane alabiliyor musun? ATH 2.3 dolarmış ve 128 doları görmüş. Hemen kontrol edelim, gerçekten öyle miymiş?
Zaten şu an çok popüler. Magic adında bir token'ı var.
O da Binance.
Ve Binance'da yine şov yapıyor.
Binance'da
Evet.
Binance'da en son listelenen coin'lerden bir tanesi. Şöyle bakalım. O 1.70 ATH yapmış.
1.78 olmuş. Evet.
Yayındaki fiyatı 1.78. Şu an 1.68 olabilir arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. 30 gün içerisinde en yüksek gördüğü kısma bakıyorduk. 2.30, pardon 90 günlüğe baktık ama 90 günlükte 30 gün aynıymış. 2.30 doları görmüş arkadaşlar. O zaman ne demek oluyor? Yani 56 tanesi 128 doları görmüş, kar ettirmiş oluyor. Bundan sonra biraz daha tokenları hızlı geçelim. Bir ilerleyen dakikalarda Binance listelemesini bildiğimiz coin'den de bahsedeceğiz. Bir sonraki coin'imize bakıyoruz. Radiant Capital. Radiant Capital için de yayında bahsettiğimiz fiyat 0.3.19, 718 adet alınabiliyor. 100 dolar 2.22 kat yapıyor. 0.31'i görüyor. 718 tanesi 222 dolar yapıyor. Gelin hemen bakalım seri bir şekilde. Yayında gördüğü fiyat 0.1385, hatta bir tık fazla yazmışız. Şu anki fiyatı kaç? 0.2989. Zaten 30 günlük en yükseklerine buradan bakabiliyordunuz. Oraya bakabilirsiniz. Gelin hemen diğer coin'e geçelim. Diğer coin'imiz de arkadaşlar dopex. Dopex'ten de bahsetmiştik. dopex hakkında da şöyle bir yorum vardı. Bu çok eğitim odaklı bir yorum. Onu da size dinletmek istiyorum.
Toplam kilitli varlık değeri neymiş? 31 milyonmuş.
31 milyon dolar değerinde.
Evet.
Bunlar da neydi arkadaşlar? Kilitli varlıkların miktarı arttıkça değerlemesi artıyor. Öyle
Ne demişiz? Kilitli varlıkların arttıkça değerlemesi artıyor diye bir bilgi sunmuşuz. Burada bu çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Bu eğitim videolarımız kanal içerisinde var. Canlı yayınlarda da bahsediyoruz. Dopex'in fiyatı burada görünmüyor ama Dopex'in fiyatını 2 Şubat tarihinde şöyle bir aylık alırsınız. 2 Şubat tarihindeki fiyatına bakarsınız arkadaşlar. Neymiş mesela 2 Şubat'ta fiyatı? Hemen şuradan alalım. 360 dolar civarındaymış. Şu anki anlık fiyatı 394 dolar. Sunu'da yazan gördüğü 30 günlük en fazla gördüğü rakam 426 dolar. Yani buraya da yatırım yapan 100 dolarlık birisi 118 dolar yaptı. %18'lik bir kar etmiş oldu. Yani şu piyasada arkadaşlar %500, %400, %18, %30 attığını tutturan bir kanalı izliyorsunuz şu anda. Bir sonraki coin'e gelelim. Synapse en önemli kısım burası işte arkadaşlar. Neden önemli? Çünkü Synapse'den 2 Şubat'ta bahsettik ve geçen günlerde Binance'te listelendi arkadaşlar. Bizim yayında gösterdiğimiz fiyat 1.18 dolardı. 100 dolara 74 tane alabiliyordunuz. %0.49 yani %49'luk bir kazanç elde etmiş olduk. 1.76'da bir ay içerisinde en yüksek gördüğü seviye yani 100 doları da 149 dolar olmuş oldu. Gelin yayından bir daha bakalım hızlı bir şekilde. Gördüğünüz üzere 1.18 dolar. Binance listelenmesi de şurada yazıyor. Şubat'ın 23'ünde listelenmiş. Bizim canlı yayınımız ne zaman? Buradan da gelip kontrol edebiliyorsunuz. Zaten her şey verilere dayanıyor arkadaşlar. Bizim canlı yayınımız 2 Şubat'ta gerçekleşmiş. Şu anki fiyatı da 1.36 dolar. 30 günlük en yüksek gördüğü rakamda arkadaşlar şuradan bakabiliyorduk 1.76 dolar. Bu kanalda her şey şeffaf arkadaşlar. Hiçbir video içerik silinmez. Eğer bir video paylaştıktan sonra olumsuz bir düşüncemiz varsa sizlere aktarırız. Gerek Telegram üzerinden, gerek Twitter üzerinden, gerek YouTube videosu çekeriz üstüne bir daha. Ama sizi bilgilendiririz. Bizim amacımız burada size coin vermek değil. Nasıl bu tarz coinleri gösteriyoruz onları anlatmak. Coin nasıl bulunur anlatıyoruz arkadaşlar yayınlarda. O yüzden yayınları, Twitter içeriklerini Telegram kanalımıza kesinlikle gelmeyi unutmayın. Bizim içeriklerimiz %100 ücretsizdir. Gelin hemen diğer coin'imize geçelim. Diğer coin'imiz ise arkadaşlar Umami Finance. Her şeyden kar edeceğiz diye bir şey yok. Şu ana kadar bahsettiğimiz coin'lerin hepsinden kar etmiştik. Bundan da zarar etmiş olduk. Ne kadar zarar ettik? Bakalım. Şubat'taki yayınımızda, 2 Şubat'taki yayınımızda 26 dolarmış. 3.84 tane alabiliyor musun 100 dolara? %65 zarar ettirmiş. Bu arada bayağı büyük bir oran %65 zarar ettirmesi ama %500 kar ettiğimiz vardı. Başarı bir tesadüf değildir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere yayında 25.97 dolar. Şu an 11.93 dolar. En düşük gördüğü fiyatı 9.09 dolardı. Ona da gelip buradan bakabiliyordunuz arkadaşlar. Hemen gelin diğer coin'imize geçelim. Diğer coin'imiz neymiş?
Sonne Finance. Aba. Bu ne kadar kazandırmış bu? Bu da 2.36 kat yapmış. Biz yayında 22 Şubat'ta bahsetmişiz. Bu farklı bir canlı yayınımız. Her canlı yayınımızı kaçırmamanızı şiddetle öneririm. Biz yayında bahsederken 0.189 yani o 19 cent gibi bir şeymiş. 100 dolar 529 tane alabiliyor musun? En yüksek gördüğü fiyat 44 cent diyelim hadi. 44 centmiş. 529 tanesi 236 dolara kadar çıkmış. Gelin hemen yayına bakalım. O yayınımız hangisiymiş? Optimism coinlerinden bahsettiğimiz bir yayın. Bakalım bu yayında ne demişiz?
Diyoruz. Soner diye devam edelim bence. Çünkü öyle deyince tutuyor coinler genellikle. Hani Gray ile Camelot'a Cemal demiştik. 4 çarpı yaptı. Hala 4 çarpıda. Öyle düşünebilirsiniz. Burada bu da gayet Cem dediğimiz böyle market cap'ı düşük. Gayet böyle bir gecede %100 yapabilecek coinlerden bir tanesi.
Bu yayında da böyle demişiz. Gelin Sonne'nin fiyatı kaçmış? Yani bizim tabirimizde Sonner'in fiyatı neymiş? Hala kat ve kat üstünde 0.34 diyebiliriz buna. ATH'ını da zaten buradan bakabiliyorduk. Son 30 günde gördüğü, biz yayından sonra gördüğü 0.45'leri görmüş. Hiç vakit kaybetmeden diğer coin'imize geçelim. Diğer coin'imiz de Velodrome Finance arkadaşlar. 22 Şubat'ta bahsetmişiz. Fiyatı 0.159 cent, yani 16 cent gibi bir şeymiş. 627 taneyi 100 dolar alabiliyormuşsun. %56 kazanç sağlamış. 25 centleri görmüş. Gelin yayına bakalım.
Olarak en tepede Optimism başını çekiyor. Sonra şey var.
Bu arada Optimism başını çekmesine rağmen 20 milyon dolar market cap var abi.
Aynen. Kesinlikle.
Olur.
Aynen.
Olabilir, evet.
Ne denmiş arkadaşlar? Optimism başını çekmesine rağmen 22 milyon dolar market cap'i var. Optimism'de DeFi bölümüne girdiğinde en üst sırada bu yer alıyor. İlerleyen zamanlarda Binance Optimism tarafında bir DeFi listelemek istese neden Velodrome olamaz diye de yayında konuşmuştuk. Şu anki fiyatına bakalım. Şu anki fiyatta hala yayında bahsedilen fiyatın üstünde 19 cent 20 cent civarlarında geziyor. 30 günlük ATH'ı da 25 cent olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam buradan gelip de bakabiliyorsunuz zaten. Şimdi gelelim son coin'imize, o neymiş ona bakalım. Optimism coin'lerinin az önce bahsettiğimiz tokenların babası tabii ki de OP. Optimism yani. O yayında bahsederken 2.73 dolarmış. 100 dolara 36.60 tane alınabiliyormuş. %18'lik bir kar ile 118 dolara erişmiş. Seri bir şekilde yayına gösterelim. Bundan sonra da ne yapalım biliyor musunuz? Bu kadar coin'den bahsettik. Eğer 1000 dolar parası olan birisi hepsini 100 dolar atmıştı ya. Ne kadar kazanmış? Bir sonraki sunuda da onu gösterelim. Hızlı bir şekilde OP'den bahsedelim. OP yayın içerisinde 2.73 dolar. Şu anki fiyatı 2.98 dolar. ATH'ına siz de buradan bakabilirsiniz. Gelin 1000 dolar ne kadar oldu? En heyecanlı kısma geçelim arkadaşlar. Hoppa. Yani burada bahsedilen coinlere 1000 dolar ile 100 dolar, 100 dolar, 100 dolar atmış olsaydı 10 tane coin'e 1939 doları olmuş olacaktı. Bu da yaklaşık 1.93 kat oluyor. Bir ayda iki katına yakın bir kazanç demek. Bu arada hiçbir piyasada yok. Eğer ki kripto kurdunu takip etmiyorsanız bu ay iki katı bir kazancı kaybetmiş oldunuz. Eğer ki takip ediyorsanız bu ay iki katı veya daha fazla kazanç elde etmiş oldunuz. Burada sadece bahsedebildiğim coinlerden bahsettim. Zarar edenden bahsettik, kar edenden bahsettik. Eğer 10 tane coin varsa bu videoda bir tanesi zarar ettiriyorsa bu ne demek biliyor musunuz? Bu başarı demek. Başarı da tesadüf değildir. Kripto kurdunun bir sloganı var. Work, learn, earn. Yani çalışmadan kazanç olmaz. Kanal içerisindeki canlı yayınları, kanal içerisindeki videoları, short videolarını kaçıran herkes birçok şey kaçırmış oluyor bu kanal içerisinde. Bu kanalda her şey ücretsiz demiştik. Eğer siz de kazanmak istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Tüm sosyal medya kanallarımızdan takip edin. Çünkü bazen bazı şeyleri Telegram'dan, bazı şeyleri Twitter'dan, bazı şeyleri YouTube'dan, Instagram'dan söylüyor olabiliriz. Tüm sosyal medya kanallarımızı videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aklınıza takılan bir yer varsa yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer fırsatlarda görüşmek üzere. Bakalım bir sonraki ay ne kadar kazanacağız?